Kızım gel bakalım. Alışverişe gidelim. Of, burada da bakkal neredeydi ya? Hmm. Hah, burada burada ya, gözümün önündeymiş. Gel bakalım kızım. Ne alsak? Cips almıyoruz kesinlikle. Şuradan biraz senin için sandviç alalım. Bir de bir tane sandviç alalım. Şuradan da bir tane su alalım. Su, su, suyuna, yani suyuna, yani içersin işte kahvaltısında. Şimdi de bir tane dondurma almayacağız. Ne alabiliriz? Ya anne, dondurma alayım. Hayır kızım, dondurma olmaz. Havalar zaten soğudu. Gel bir tane de elma alalım. Tatlı elma alalım. Kırmızı elma olmuş ya. Gel bakalım, ben şimdi seni okuluna bırakacağım. Gel kızım gel. Gel bakalım kızım, okuluna gidelim. Evet, kızımı okuluna bıraktım. Şimdi evime gidebilirim. La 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 la. Of. Arabamız da yok ya. Ne güzel arabamla gidecektim. Aslında var da yani. Otogarda bıraktım. Neyse, evimize gidelim. Ah, evime geldim. İçeri girebilirim. Ah, of. Anahtarı yine şey yapamadım ya. Şu kapının anahtarını bulsam. Of. Şurada bu muydu? Yok. Bu değil. Bu barajın anahtarı. Nerede? Ah, dur. Evet. Kapımı kilitleyeyim. Eh. Ne? Öf ya. İşte ıspanak yemiyorum diye çok mutsuz oldum. Kapıyı bile itemiyorum. Hmm. Hadi yavaş yavaş itiyorum. Ah be. İttim sonunda. Küçük bölümde kilitleyeyim. Çıkırt çıkırt. Ah be. Evet, evime geldim. Kızımı da teyzelerine bıraktım. Aa, yılbaşı, yılbaşı çok güzel. Üf, gideyim yukarı üstümü değiştireyim ya. Bunu aldım burada yani.
Evet, giyindim şimdi de ışıkları kapatıp uyuyabilirim. Hmm, Of. Neredeydi? Şurada bir yerdeydi ışıklar. Hoppa. Hmm, ah. Bir ışık burada. Bu değil mi ışık ya? Allah, bu ne? Üf, ah. Heh, kapandı. Şimdi üst katta da bir sürü ışık var. Bu evde de ne ışık varmış. Dışarıda ışıklar hemen yansın ben. Bir şey olmaz. Sadece fatura çok gelecek. Buranın ışığını kapattık mı? Kapandı mı? Ha, kapanmış. Tamam. Şimdi bu odanın ışığını kapatacağım. Çok ışık var evde, çok. Bu odanın da ışığını kapatayım. Neden ben bu kadar odalı ışık aldım ki? Yani bu kadar odalı ev aldım ki? Neyse. Bir sürü odası var. Bir tane banyosu var. Banyonun ışığını da kapatalım. Evet, şimdi ben, ben bu evimin burasının ışığını kapatmamışım. Neyse. Kapatayım. Burasını kapatmıştım. Evet, şimdi gidebilirim. Şuraya yatayım. Of. Ah. Ay, sabah oldu mu ya? Herhalde oldu ya. Bakayım şu pencereleri açayım bir. Neden pencereleri açıyorum? Şöyle dışarı çıkayım. Aa, ne sis var havada. Oh be. Bugün gezmeye gidecektim. Neyse bari sis gidene kadar gitmeyeyim ben de. Ne yapayım? Ah, polis. Neyse, herhalde güvenlik şey yapıyor. Kontrol yapıyor. Zaten koronalı günde de eve gezilir mi? Gideyim mi elimi yüzümü yıkayayım ya şurada. Başka bir şey açayım.
Kızım gel bakalım. Alışverişe gidelim. Of, burada da bakkal neredeydi ya? Hmm. Hah, burada burada ya, gözümün önündeymiş. Gel bakalım kızım. Ne alsak? Cips almıyoruz kesinlikle. Şuradan biraz senin okul için sandviç alalım. Bir de bir tane sandviç alalım. Şuradan da bir tane su alalım. Su, su, suyuna, yani suyuna, yani içersin işte kahvaltısında. Şimdi de bir tane dondurma almayacağız. Ne alabiliriz? Ya anne dondurma alayım. Hayır kızım, dondurma olmaz. Havalar zaten soğudu. Gel bir tane de elma alalım. Tatlı elma alalım. Kırmızı elma alalım şuradan. Gel bakalım, ben şimdi seni okuluna bırakacağım. Gel kızım gel. Gel bakalım kızım, okuluna gidelim. Evet, kızımı okuluna bıraktım. Şimdi evime gidebilirim. La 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 la. Of. Arabamız da yok ya. Ne güzel arabamla gidecektim. Aslında var da yani. Otogarda bıraktım. Neyse, evimize gidelim. Ah, evime geldim. İçeri girebilirim. Ah, of. Anahtarı yine şey yapamadım ya. Şu kapının anahtarını bulsam. Of. Şurada bu muydu? Yok. Bu değil. Bu barajın anahtarı. Nerede? Ah, dur. Evet. Kapımı kilitleyeyim. Eh. Ne? Öf ya. İşte ıspanak yemiyorum diye çok mutsuz oldum. Kapıyı bile itemiyorum. Hmm. Hadi yavaş yavaş gidiyorum. Ah be. Gittim sonunda. Şu kapımı da kilitleyeyim. Çıkırt çıkırt. Ah be. Evet, evime geldim. Kızımı da teyzelerine bıraktım. Aa, yılbaşı, yılbaşı çok güzel. Üf, gideyim yukarı üstümü değiştireyim ya. Bunu aldım burada yani.
Evet, giyindim şimdi de ışıkları kapatıp uyuyabilirim. Of. Neredeydi? Şurada bir yerdeydi ışıklar. Hoppa. Hmm, ah. Bir ışık burada. Bu değil mi ışık ya? Allah, bu ne? Üf, ah. Heh, kapandı. Şimdi üst katta da bir sürü ışık var. Bu evde de ne ışık varmış. Dışarıda ışıklar hemen yansın ben. Bir şey olmaz. Sadece fatura çok gelecek. Şuranın ışığını kapattık mı? Kapandı mı? Ha, kapanmış. Tamam. Şimdi bu odanın ışığını kapatacağım. Çok ışık var evde, çok. Bu odanın da ışığını kapatayım. Neden ben bu kadar odalı ışık aldım ki? Yani bu kadar odalı ev aldım ki? Neyse. Bir sürü odası var. Bir tane banyosu var. Banyonun ışığını da kapatalım. Evet, şimdi ben ben bu evimin burasının ışığını kapatmamışım. Neyse. Kapatayım. Burasını kapatmıştım. Evet, şimdi veririm. Şuraya yatayım. Of. Ah. Ay, sabah oldu mu ya? Herhalde oldu ya. Bakayım şu pencereleri açayım bir. Neden pencereleri açıyorum? Şöyle dışarı çıkayım. Aa, ne sis var havada. Oh be. Bugün gezmeye gidecektim. Neyse bari sis gidene kadar gitmeyeyim ben de. Ne yapayım? Ah, polis. Neyse, herhalde güvenlik şey yapıyor. Kontrol yapıyor. Zaten korona günde de eve gezilir mi? Gideyim mi elimi yüzümü yıkayayım ya şurada. Başka bir şey açayım.
Böyle bir söyleşi yapılmamış. Sizin de isminiz geçtiği için ben sormak istedim. Acaba böyle bir söyleşiye katıldınız mı, katılmadınız
Ay. Üf. O kadar uykum var ki. Ee, uyuyorum. Şu ışığı da açayım. Işığı açamıyorum. Elektrikler gitti herhalde ya. Üf. Neyse elimi yüzümü yıkayayım hemen. Oh, ama yıkamayacağım elimi yüzümü ya. Şuradan bakayım. Aa!